Senin ne zaman kırıldı?
Ee, Kasım ayında kırıldı.
Kasım ayında ne yapıldı? Ameliyat oldun mu?
Yok, ilk başta alçıya alındı parmağım.
Sonra yanlış yani.
Yanlış kaynadı. Size geldim.
Nasıl büke, bük, büktüğün zaman dışarı mı dönüyordu?
Evet, dışarı doğru kapanıyordu. Serçe parmağıma doğru.
Serçe.
Parmağım.
Ve ondan sonra e, tam yumruk yapamıyordun galiba, değil mi?
Evet, tam yapamıyordum.
Yani hani böyle parmak parmağın üzerine biniyordu.
Evet, parmak parmağın üzerine geliyordu.
Ondan sonra e, bize geldiğin zaman aslında bir e, e, kırık olan yerin dışında bir yerden yaptık, değil mi?
Evet.
Kırık neredeydi?
Kırık benim buramdaydı.
Burandaydı ama biz e, yara şeyi nereden yaptık?
Metakarptan.
Metakarp'tan, yani biraz daha yukarıdan yaptık.
Evet.
Özellikle hani e, kırık bölgeden yapmamaya çalışıyoruz ki orada hareket kısıtlığı olmasın diye. Sen de aslında bunu kabul ettin yani biraz böyle sana mantıklı geldi mi gelmedi mi onu bilmiyorum ama e, yani aslında hani birazcık daha yukarıdan e, yapmanın tek avantajı hareket kısıtlılığı olmaması.
Yok, çok mantıklı geldi. Evet.
E, aslında oradan çevirmek bizim için de daha rahat ve daha rahat plak koyduk. Çok da e, kırığın da çok güzel kaynadı. E, şu anda herhangi bir sorunun var mı?
Yok, hiçbir sıkıntım yok. Eskisi gibi oldu.
Eskisi gibi oldu. E, peki böyle dönüklüğünden falan herhangi bir şikayetin kalmadı.
Yok, hiçbir sıkıntım yok. Eskisi gibi kullanıyorum.
Süper. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.